Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar neredeyse birkaç yılın ardından yeniden bu kanala bir video geldi. Ölmedim, merak etmeyin. Sadece Brawl Stars oynamıyorum ve uzun zaman sonra dedim ki bir Brawl Stars'a gireyim ve bunlar ne? Hani hiçbir şey görmedim. Zaten çok saçma bir sürü yeni yeni karakter gelmiş. Saçma diyorum çünkü çok kullanılmıyor bile, gereksiz. Bu benim favorim hala. Bugün aslında yani direkt kostüm alacaktım da kulübün kapandığını yani kulübün kapandığını söylemek için geldim. Kulübü kapattım. Neydi ismi? Roblox Defnesu'ydu galiba. Başka kulüplere girmeyin. Ee, çünkü hani artık hem aktif değilim hem yani ne gerek var. Bakın bunlara girmeyin. Şu herhalde. Evet, bu kulüptü ama artık çıktım. Herkese çıkardım. Bu da saçma kulüpler. Neyse, videonun amacına gelelim. Şimdi bugün biraz elmas biriktirdim ve süper hayran Emz alacağım. Ama Zümrüt Prens Sprout da çok güzel duruyor. Bilmiyorum, ilk bunu deneyeceğim.
I like trees.
Çok güzel. Bunun seksen elmas olması bence bayağı şey yani. Ultisine bakalım. Çok güzel. Bir dakika, arada kaldım şimdi. İkisi de mükemmel. Şimdi de bir süper hayran Emz'i deneyeceğim.
Hashtag boring. Hashtag I'm so gonna win everything. Gotta get rid of that smell.
Bu da çok güzel. Ama galiba süper hayran Emz alacağım. Çünkü yani o indirime geldi yani. Süper hayran Emz indirimde ve Sprout çok oynadığım bir karakter değil.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Tamam. Süper hayran Emz alıyorum. Biraz pahalı sanki ama çok güzel. <laughs>
I'm only here for the trophies.
S S aldım. Çok iyi. Şimdi bir deneyelim. Nereye girelim? Ah be. Şuna girelim ama map olarak uygun değil muhtemelen. Şöyle bir bakalım.
Eat my spring. I'm only here for the trophies.
Umarım oyunun sesi fazla gelmiyordur.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Hayır, kostümüm nerede?
Gotta get rid of that smell.
Kostümüm yok. Ne yapacağım? Oyundan çıkmalıyım. Hayır. Bekleyin, kostüm. Oyunun sesi çok fazla geliyormuş. Bu yüzden kıstım, yani kapattım direkt. Ve bayağı güzel kostüm. Bir dahakine de herhalde Sprout'un kostümünü alırım. Yani uzun zamandır bunu almak istiyordum. Zaten böyle bir indirim iyi ki de gelmiş. Bilmiyorum ya, çok fazla paramı kostüme harcayan birisi değilim. Genelde Brawl Pass alırım. Neyse, bu videoda bu kadar olsun. Bu videoyu çekerken kendimi beş yaşındaki Brawl Stars'çı veletler gibi hissettim. Zaten öyleyim yani, çok da bir farkım yok onlardan. Ne yapsam eleştiriliyorum zaten, yani çok sorun değil benim için. Neyse, hepinizi çok seviyorum. Çok konuşamıyorum çünkü sabah yani şu anda. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.